Ben bilmem Oyunbilir'den herkese merhaba. Ee, Portal bir oynayacağım. Ee, bayağıdır çekiyorum ama adam gibi çekemediğim için. Ha? Bir dakika. Ha. Ee, adam gibi çekemediğim için bir sürü hata oldu. Ee, yüklerken e, ekran hareketli bir şek- şekilde hani Apache'lerin hazırladığı slaytlar, şarkı düzenlemeleri tarzında dengesiz bir durum aldığı için sildim zaten, yükledikten sonra fark ettim. <clears throat> Ee, bazı videoda e, Skype'dan çağrı gelmişti. Saçma saçma sesler geliyordu. Bazı videoda çok e, geciktim yani. <clears throat> iki dakikalık yeri yarım saatte falan yaptım.
To ensure the safe performance of all authorized repairs, do not disturb the device or place it
<clears throat> Bunlar yüzünden tekrar şu anda e, çekiyorum.
The required test protocol are previously in the description and does not and
E, oyunu bilmeyenler için
First off, as part of the required test protocol, and include
e, <clears throat> siz burada e, adımızı hatırlamıyorum. GLaDOS, GLaDOS adlı makinenin e, deneylerine yapıyorsunuz. GLaDOS size e, deneyleri bitirdiğinizde bir kek vereceğine söz veriyor. Veya söylüyor. Siz de deneyleri yaparak e, keki almaya çalışıyorsunuz desem aslında çok saçma olur. Hani buradan kurtulmayı da istiyorsunuz demek daha doğru olur. E, ayrıca hani bu hikaye değil, bu sadece hani oynanış aslında, hani hikaye bu kadar rezil bir şekilde değil. E, Laboratuvar Faresi adlı çizgi romanda e, gene şeyin Valve sitesinde olan çizgi romanda hikaye daha e, Portal birin hikayesi açıkça e, anlatılıyor. E, link, şeyin linkini koyarım şeyin altına, videonun altına. E, izlenirse çekeceğim. İzlenmezse
Energy
Daha farklı şeyler çekebileceğim. Amnesia gelmedi.
I use the aperture station to reach the chamber.
Amnesia'nın gelmeme sebebi hop. Ee, oynayamamam. Yani ilk önce birini izleyip öyle oynamam gerekiyor. Çünkü yeri bulamıyorum. Ne yapacağımı anlamıyorum. Uğraştırıcı oluyor bir ara. Ee, Dota çekebiliriz. Ben olmasam da Yılmaz büyük ihtimalle çeker. Rezil oynuyoruz. Çok fazla bir şey beklemeyin.
However, the
Ne yapıyordum ya? Ha, oraya gitmeye gerek yoktu, tamam. Portal bir ikiye göre bence testleri daha az olmasına rağmen daha e, iyi, hadi be. Daha zorlu yerler var. Gerçi Portal ikide de az kanser oynadık ama. E, oyun içinde Secret Room'lar var. E, bunları göstereceğim ama e, veya söyleyeyim de. E, Secret Room'larda bayağı spoiler e, verebilirim.
The guarantee
Veya bir şey de söylemeyebilirim, bilmiyorum. Çünkü e, Portal hani ne kadar basit bir oyun olarak gözükse de hani çok fazla e, şifreleri var oyun içinde yani. E, bir Inception filmi gibi.
The
Oyun içinde hadi canım. Ay, Secret Room'larla tamam gel. Şöyle yapacağız. Veya hani bazı ıı, GLaDOS'un konuşmalarında falan şu anda tabii e, ses ya çok az geliyor olabilir ya da hani alt yazı olmadığı için anlamıyor olabilirsiniz. Ki ben alt yazı olmadan genelde anlamıyorum. Biri oynadıysanız iki kesinlikle oynayın. İki oynadıysanız biri biri kesinlikle oynayın. Ya sadece Secret Room'lar için oynanır bence yani.
Şöyle yapıyoruz.
What
Tamam. Ha, eğer Steam'den indirmiş seniz Steam'den oynuyorsanız yani Origin oynuyorsanız, ee, şu e, elimle tuttuğum kameraları kırın, e, achievement yapıyorsunuz.
We appear to understand how the the
E, ayrıca şey, turretleri birbirine öldürdüğünüz zaman, yani tutup portal açıp arkadan vurduğunuz zaman kardeş katili e, achievement'ı da açılıyor.
Common sense, the function of the is conserved between portals. In layman's terms,
Portal birde bu odalar gayet e, belirgin. Ama ikide daha ikide o, ya oralara bakmak için bayağı uğraşmanız gerekiyor. Burada gene görebiliyorsunuz içinde yani sandalyeleri, ekranları. Portal ikide bu kadar basit değil.
the enrichment of the promises, the always provide a safe testing environment.
Hmm.
In dangerous testing environment, the enrichment of promises the always provides useful advice.
Ha, şöyle yapıyorduk. Ha,
For the portal or future, try to avoid
basıyorduk bunu. Ona basıyorduk. Ha? Ciddi misin? Neyse. Hmm. Eğer e, istediğiniz hani videosunu çekilmesini istediğiniz veya walkthrough yapılmasını istediğiniz bir e, oyun olursa lütfen altına yazın. I'm coming. Hmm. Hayır. One second. Ya ne yapıyoruz biz burada ya? Aç abi. Şimdi bir dakika. Bunu alacağım. Bunu o tarafa atacağım. At şunu. Fail. Of. Hep beraber. Ah. Yine hep beraber. Ah! Oluyordu ya. Of, ha basmamız gerekiyor değil mi?
The four try to avoid
Sinir oldum. <clears throat> Ee, videoları kısa tutmaya çalışacağım diyeceğim. Şimdi bu video on beş dakika çekecek. Ee, şu şeyi bitireyim. Bu odayı bitireyim. Ee, yeterli sanırım. Zaten toplam on dokuz oda var. Yani, ee, biz toplam bir saat falan sürer oynaması. Heh, bravo. Oradan görmeyeyim diye. Çok zekice yani. Aa, şuradan görebiliyorum. Tamam şimdi ee, kırmızı tam karşısına atınca, yani şuraya atınca ben mavi atacağım. Tamam. Büyük ihtimalle şuraya attı. Şimdi buraya atacak. At. Evet. Oh be. Tamamdır. Şimdi onların oraya gelmesini bekleyeceğiz. Ya bu kadar normalde uğraştırması hiç zor bir şey değil. E, Allah yanlış yer. Hiç zor bir oda değil de. Tamamıyla benim dengesizliğimle alakalı. Bu arada şu yanmıyormuş, onu öğrendim ben. Hani buradan ee, şöyle göstereyim. Şunu alayım. Nereye gidiyorduk? Hani şu şekilde. Sizi yakmıyor yani ben. Çünkü <laughs> ben yanıyoruz diye bayağı şey olmuştum. Oraya değmemeye çalışmıştım. Oo. Çok çok kötü. Attım inşallah iki tarafa da. Ee, Yılmaz'ın yüklediği fail videosu Battlefield'deki. Ee, o, o, o şeyi fail videoların hepsini genellikle Yılmaz çekecek. Çünkü e, benim bilgisayar Battlefield'de Fraps açacak kadar baba yiğit bir şey değil, modifiye değil. Ee, onları Yılmaz çekecek. Ee, Oğuzhan Modern ne modern değil, yok. Warfighter Warfighter çekti diye biliyorum ben. Koymamış olabilir. Koymuş da olabilir. Bir fikrim yok. Ee, Isaac daha bitirmediğim için çekmek istemiyorum. Çünkü çok sinirleniyorum. Yani geçen bardağı kırdım sinirden. Masanın üzerinde bir tek bardak vardı. Yani bir insan bir checkpoint falan atar yani.
Bayağı sinirlenmiştim. Ee, dediğim gibi istediğiniz e, Oğuzhan'la Yılmaz'a e, istediğiniz herhangi bir oyunu söyleyebilirsiniz. Bana sadece indie oyunlar olursa daha e, sevinirim çünkü çoğu oyunu kaldırmayacak şekilde kötü bilgisayarım. E, nasıl gamer'sın falan diyebilirsiniz. İşte elimizden geldiği kadar küçük gamer'ım ben. E, izlediğiniz için teşekkürler.